Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve Betül'ün Kurabiye Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tam kıvamında kakaolu baklava pişirdim arkadaşlar. Bu bitmiş hali. Gelin buyurun pişirelim. Evet arkadaşlar, 4 su bardağı suyumuzun üzerine 5 su bardağı şekerimizi koyduk. 2 yemek kaşığı kadar da limon suyumuzu koyuyoruz. Ve şerbetimizi kaynaması için ocağımıza koyuyoruz. Çünkü şerbetimiz soğuk olacak. Evet arkadaşlar, 5 su bardağı unumuzu eledim. Ben çok vaktinizi almak istemiyorum. Unumuzun ortasını aç. Sırasıyla 1 çay bardağı sıvı yağımızı koyuyorum. 1 adet yumurtamızı koyuyorum. 1 çimdik tuzumuz var. 1 paket kabartma tozumuz var arkadaşlar. 1 çay bardağı da kakaomuzu koyduktan sonra kontrollü bir şekilde suyumuzu koyacağız. Suyumuz 3,5 çay bardağı kadar suyumuz var arkadaşlar. Ben yavaş yavaş yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hamurumuzu çıkartıyoruz. Şimdi yavaş yavaş bezeler haline getireceğim. Evet arkadaşlar, bu hamurla 11 adet beze hazırladık. Şimdi bezelerimizi bu şekilde koyuyorum. Ve üzerini streçleyeceğim. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar dinlendireceğim arkadaşlar. Tam 11 adet bezemiz çıktı. Gösterdiğim gibi. Streçledikten sonra bir 10-15 dakika kadar dinlendireceğim. Açma işlemimize başlayacağız. Evet arkadaşlar, baklavamızı açmaya başlıyoruz. Nişastamızın içine ben biraz da kakao koydum. Bunun da püf noktası bu. Bu arada tepsimi yağladım. Fındığımın içine damla çikolata da koydum. Tereyağımı da erittikten sonra açma işlemimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben size bir katını göstereyim. Ondan sonra tepsiyi komple bitirdikten sonra tekrardan işlemimize devam edeceğiz. Bu şekilde açılıyor. Gördüğünüz gibi. Tepsimizi önümüze alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi size ikinci püf noktasını söylüyorum. Hamurumuzu sanki börek açarmış gibi kenarları düz olacak. Şu şekilde yani. Kenarlar düz. Fazlalıklar ortaya doğru geçecek. Şu şekilde. Çünkü piştikten sonra göreceksiniz buralar böyle kat kat. Sanki böyle 9 katı üst üste koymuşsunuz da açılmış gibi olacak. Şu şekilde yapıyorum. Önce tereyağımı koyuyorum.
Sonra fındıkla damla çikolatamı koyacağım. Karışımımı koyacağım. Evet, şu şekilde. Ve sonra bütün katları bu şekilde yapacağım. Bittikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Sizin çok zamanınızı almayacağım. Şu şekilde. En son katta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynamaya başladı ve yaklaşık olarak 9 dakikadır kaynatıyorum. Kıvamını göstereyim bu şekilde. Şimdi şerbetimizi kenara alacağım ve soğuması için bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, fırınımızı açtık 200 dereceye. Kalan tereyağımızı da tekrardan kızdırdık. Bu şekilde önümüze alıyorum. Bu son katı. Şimdi kesme işlemimize başlayacağız. Ondan sonra kızmış olan tereyağımızı koyacağız ve fırınımıza atacağız. Dediğim gibi şu kenarlar düz olacak. Geri kalan aynı börek gibi olacak arkadaşlar. Şu şekilde keseceğiz. Kesme şeklinde göstereyim. Önümüze aldım. Şu şekilde arkadaşlar. Ben tepsiyi kestikten sonra birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, tereyağımızı kızdırdık demiştim zaten. Fırınımızı açtık 200 dereceye keserken şu şekilde gezdiriyorum kalan tereyağımızı. Mutlaka ısıtmanız lazım. Arkadaşlar şu şekilde ve kakaolu baklavamız pişmeye gidiyor. Yaklaşık bir 20-25 dakika kadar piştikten sonra çıkartacağız. Evet arkadaşlar, tamı tamına 23 dakika pişirdik baklavamızı. Şu baklavamızın son hali. Bir ilk sıcaklığı geçsin. Şerbetiyle buluşturacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk sıcaklığı geçti. İlk sıcaklık dedim yani 1-2 dakika kadar şerbetimizi buluşturacağım. 2-3 saat dinlendikten sonra sunum için hazırız. Arkadaşlar benim sizden küçük küçük ricalarım var. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı. Videomu da sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada bu verdiğim baklava tarifi birebir ölçüsünü yaparsanız gerçekten çok güzel bir baklava çıkıyor.
Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, baklavamızın şerbeti çekti. Bu şekilde gördüğünüz gibi tam kıvamında çıtır çıtır kakaolu bir baklavamız oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu da sunum için hazırladım. Dediğim gibi eğer kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olursunuz. Teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.